Olan kıymetlilerimizsiniz. Bizim için çok değerlisiniz. Atatürk'ün dediği gibi bir toplumun yaşlıya bakış açısı onun o, o, o toplumun kudretinin bir kıstasıdır diyor. Dolayısıyla yaşlılarımıza nasıl davranırsak gelecek neslimizde o kadar e, güzel, e, kaliteli ve ahlaklı olur diyorum ben. Teşekkür ediyorum böyle bir organizasyon için. Tekrar başka bir programda görüşmek üzere inşallah.
Teşekkür ediyoruz efendim. Kıymetli büyüklerimiz, yaş alan bireylerimize, koca çınarlarımıza her zaman önem verdiğini vurgulayan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yücel'e mikrofonu takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Müdürüm, Sayın İl Başkanım, çok değerli basın mensupları, çok değerli bürokratlarımız ve kıymetli ablalarım, abilerim, kıymetli büyüklerimiz. Öncelikle e, bizim davetimizi kabul ettiğiniz, bugün bizlerle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Geçtiğimiz aylarda sizleri ziyarete geldiğimde aslında dedik ki bir piknik istediniz. Özellikle denize nazır, değil mi? Öyle konuşmuştuk. Ama bugün havaya çok güvenemediğimiz için böyle biraz içeride kaldık ama gene de deniz manzarasını şimdi hep beraber inşallah çıkıp izleyeceğiz. Sizler bizim kıymetlimizsiniz. Sayın Müdürümün de ifade ettiği gibi en değerlimizsiniz. Bizim geleceğimizsiniz, geçmişimizsiniz, her şeyimizsiniz. Biz bugün, bugün buradaysak, bir aradaysak, özgürsek, huzurluysak, güçlüysek, sizlerin zamanındaki bizler üzerindeki emeğiyle, deneyimleriyle, yol göstericileriyle, fedakarlıklarıyla bizler bugün buradayız. Sizin sayenizde. O yüzden sizin gücünüz bizim gücümüz. Sizin huzurunuz, refahınız bizim bu toplumun, ülkemizin huzuru, refahı, geleceği. İşte biz de bu bilinçle hareket ediyoruz. Sizler bize rehber oldunuz, yol gösterdiniz ve hala göstermeye de devam ediyorsunuz. Aslında sizler hep şey, hayatın değil mi böyle şey diyoruz işte yaş aldık, yaşlanıyoruz, işte şöyle böyle. Oysa ki en bilge dönemindesiniz. Gittiğimde daha önceki dönemlerde milletvekilliğimde işte köylere, kırsala, kahvelere gittiğimde orada da böyle abileri, ablalarımı görürdüm. O kadar güzel paylaşımlarda, o kadar güzel gerçekten yol göstericiliği yapardı ki çok şey kazanırdık. Dolayısıyla sizin varlığınız, sizin dualarınız, sizin deneyimlerimiz bize yol göstermeye, ışık tutmaya devam ediyor. Sizler olmazsanız biz ne kadar güçlü olursak olalım, ne kadar iyiyiz dersek diyelim, yani Olmaz. İlerleyemeyiz. Yol alamayız. Dolayısıyla bu yolda hep beraber olmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Ee, biz tabii ki bu bilinçle hareket etmek zorundayız. Sizin hayatınızı daha kolaylaştırmak, huzurunuzu, refahınızı arttırmak zorundayız. Biz de göreve geldiğimizden beri, geçmişten beri devam eden çalışmalarımıza devam ediyoruz ama sizlerin de eksiklerini, taleplerini, ihtiyaçlarını gidermek noktasında e, desteklerimizi hayatın her aşamasında dedik. Sadece gençlerin değil, sadece yeni doğanın değil, hayatın yeni doğanla beraber öldüğümüz güne kadar her vatandaşımızın, yurttaşımızın, hemşerimizin yanında olma sözü verdik. Bu sözün gereğini adım adım hayata geçiriyoruz, geçirmeye de devam edeceğiz. Onun sözünü vereyim. Her zaman bir candan kızınız olarak, bir evladınız olarak ben yanınızdayım, yanınızda olmaya devam edeceğim. Diskoya da gideceğiz inşallah abi. Tamam, peki, peki. Peki, talepler yükseliyor <laughs> disko. Sen götüreceksin ama bizi. Tamam, peki ben bilmiyorum peki. <laughs> Evet. O yüzden diyoruz ki Allah başımızdan eksik etmesin sizleri. Hep var olun, hep sağlıklı olun, hep böyle huzur içinde olun. Bize ne zaman ihtiyaç olursa her zaman yanınızdayız, yanınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler bizim her şeyimizsiniz. Çok kıymetlisiniz. Çok fedakarlıklarla ben bugüne geldiysem annelerimiz, babalarımız, büyüklerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz sayesinde bugün buradayız. O yüzden sizlerin emeği, duaları bizim için çok kıymetli. Hiç eksiltmeyin. Bize yol göstermekten hiç vazgeçmeyin. Biz sizi çünkü can kulağıyla dinliyoruz. Dinlemeye de devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Nice inşallah günlerimizde hep beraber olalım. Ama dualarınızı bizden eksiltmeyin, olur mu? Sağ olun, var olun. Bugün geldiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Bizler her zaman yanınızdayız. Her zaman sizin bir evladınız, bir kıymetli canınızız. Sizler de bizim için öylesiniz. Var olun. Allah sağlıkla, huzurla, mutlulukla nice yıllarda hep böyle beraber olmayı nasip etsin diyorum. İyi ki geldiniz. Sağ olun.